Şu anda bir İran olayını kaşıyorlar. Başta da söylediğim gibi bu bölgenin ta eskisine, mazisine gidersek biz İran'la çok eskiden beri komşuyuz. Onlarla aramızda bilhassa 1630 yılından bu tarafa bir mesele olmamıştır. Bir ihtilaf da dahi çıkmamıştır. Dolayısıyla İran'la bizim kapışmamız görüntü itibariyle zor, belki de imkansızdır. O halde bizim bu kadar beraber olduğumuz, aynı zamanda dinde İslam kardeşi olduğumuz bir ülkeyle, bir millette karşı karşıya gelmemiz zor ama bu olmayacak manasına da gelmez. Şimdi mesela bugün Meltem Televizyonunda arkadaşlara teşekkür ediyorum. Efendim, ABD'nin diyor şöyle bir oyunu olabilir. Arkada İbrahim Berk'le Ahmet Bey'in bugün Koridor programındaki sohbetinde ben de takip ettim. Şöyle bir projesi olabilir. Türkiye'yi Irak'ın içerisine ve Şiilere karşı kullanmak suretiyle Şiileri de, daha doğrusu İran'ı da o bölgeye çekip Irak içerisinde bir çatışma vücuda getirebilirler. Yani tabii Türkiye ile ilgili olarak işte Güneydoğu'da bir takım iç hareketlerin ortaya çıkışı, maliyenin zaten tamamen dibe vuruşu, aynı anda 10 milyar dolar değil 5 milyar dolar çıktığında Türkiye'nin işi biter. Anlatabildik mi? Böyle bir karışık manzara var. Allah milletimize acısın, merhamet eylesin. Ama bütün bunlardan inşallah Türk milletinin ferasetiyle, ilgisiyle, alakasıyla ve inşallah yönlendirmesiyle son bulacaktır. Ve bu millet de bu sıkıntılardan kurtulacaktır diyorum. Şu andaki görüntümüz de iyi değildir. Bunu da bir hakkın tespit edip teslim etmiş olalım.